Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Amazon'a ödememiz gerekebilecek maliyetlerden bir diğeri olan Inbound Placement Service Fee'den bahsediyor olacağım. Bu fee Mart, yani bu maliyet Mart 2024 itibariyle uygulanmaya başladı ve uzunca bir sürede aslında hayatımızda olmaya devam edecekmiş gibi duruyor. Şimdi kısaca bu fee'den bahsetmek gerekirse bildiğiniz üzere biz Amazon depolarına ürün gönderdiğimizde Amazon bu ürünleri kendi depoları arasında dağıtıyor. Bu dağıtım tabii Amazon'a bir ekstra bir iş yükü ve maliyet oluşturuyor. Ve Amazon bu maliyeti artık biz satıcıların yüklenmesini istiyor. Ve burada bize aslında iki farklı seçenek sunuyor. Bunlardan bir tanesi dağıtımı bizim yapmamız. Yani 4 veya daha fazla sayıda depoya ürün göndermemiz. Bu durumda Amazon'a herhangi bir ekstradan bir maliyet ödemiyoruz. Tabi burada ekstra bir kargo ücreti oluyor genelde. Ama bunun dışında Amazon'a ödediğimiz ekstra bir maliyet oluşmuyor. Bir diğer seçenek ise 4'ten daha az sayıda depoya ürün göndermek ve dağıtımı Amazon'un yapmasını istemek. Ama bu durumda Amazon'a ürün başına ekstradan bir ödeme yapmamız gerekiyor. Bu yeni fee aslında kısaca bu şekilde. Şimdi isterseniz Revenue Calculator tarafına geçelim ve bu fee nasıl görünüyor bunu bir inceleyelim birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi örnek bir ASIN üzerinden gidelim. Örneğin işte biz bu ürünü sattığımızı varsayalım ve Amazon depolarına ürünü göndereceğiz. Şimdi bu ürünün ASIN'ini alalım buradan. Evet, yine bu kısımda Amazon Fulfillment'a tıklıyoruz. Şimdi tabii diğer fee'lerle çok bir işimiz yok bu kısımda. Biz direkt inbounding cost'a, yani işte bizim bahsettiğimiz aslında fee'ye odaklanacağız. Şimdi bu üründen biz Amazon depolarına 500 tane göndermek istediğimizi varsayalım. Buraya 500 olarak giriyoruz. Şimdi bu noktada arkadaşlar gördüğünüzde önümüzde 3 farklı seçenek var. Bunlardan bir tanesi Minimal Shipment Splits. Burada kastettiği aslında bütün ürünleri tek bir depoya göndermek. Diğer seçenek Partial Shipment Splits. Burada da 2 veya 3 farklı depoya gönderebiliyoruz. Bir de Amazon Optimized Shipment Splits var. Burada 4 farklı depoya gönderiyoruz. Şimdi biz bütün ürünü tek depoya gönderdiğimiz senaryodaki maliyete bakalım. Şimdi siz sadece bir depoya göndermek istiyorsunuz. Burada sizden inbound region'ı seçmenizi istiyor. İşte siz burada isterseniz batı yakasında bir depoya gönderebilirsiniz veya Orta Amerika'daki veya Amerika'nın doğusundaki bir depoya gönderebilirsiniz. Ve genelde burada maliyetler farklılık gösteriyor. Yine tabii burada da göreceğiz yine farklılığı. Şimdi 500 tane ürünü bir depoya ve batı yakasındaki bir depoya gönderdiğimizi varsaydığımız durumda biz ürün başına 41 cent bir ekstra Amazon'a ücret ödüyoruz. Biz bunu Central'a, yani Amerika'nın ortasındaki bir yere gönderdiğimizde, bir depoya gönderdiğimizde ürün başına 33 cent, yani toplamda 165 dolar gibi bir maliyet ödüyoruz. Doğu yakasında ise bu daha da düşüyor bu fee. 27 sente kadar düşüyor. Bu bütün ürünleri tek bir depoya gönderdiğimiz senaryoda. Şimdi Partial Shipment Splits'e bakalım. Yani 2 ya da 3 depodaki durumu inceleyelim. Bakın şimdi 2 depoya gönderdiniz. Doğu yakasında bir depoya gönderdiğinizde 21 sent ödüyorsunuz. Orta Amerika'da bir yere gönderdiğinizde 26 cent, Batı yakasında bir yere gönderdiğinizde 28 cent ödüyorsunuz. 3 depoya gönderdiğinizde bu maliyetler biraz daha düşüyor. Aslında ne kadar fazla depoya gönderirseniz maliyetler o kadar düşüyor. 20 cent, burada gördüğünüz gibi 19 cent ve 15 cent ödüyorsunuz. Şimdi bir de Amazon Optimized Shipment Splits'i seçtiğimizde, yani 4 veya daha fazla sayıda depoya gönderdiğimizde oluşacak maliyete bakalım. Gördüğünüz üzere burada herhangi bir aslında maliyet oluşmuyor. Ekstradan bir maliyet oluşmuyor. Tabii şimdi burada genel olarak şöyle bir düşünce oluyor. Yani biz bir depo yerine 4 farklı depoya gönderdiğimiz durumda daha fazla kargo ücreti ödeyeceğiz gibi bir düşünce oluyor. Bu her zaman doğru değil arkadaşlar. Şimdi ben size bir örnek bir kargo planı göstereyim. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, bir kere şu kısmı bilmekte fayda var. Amazon'un size bu 4, yani 4 farklı kargo, 4 shipment önerebilmesi için aslında ürününüzün ya da gönderdiğiniz kargonun 4'e bölünebiliyor olması lazım. Yani zaten siz eğer 3 tane 3 kutu gönderiyorsanız bunu 4 farklı depoya göndermeniz mümkün değil. Ya ürünleri tekrardan kutulayacaksınız ve daha fazla kutu sayısına ulaşacaksınız. Ya da 3 veya 1 shipment ya da 2 shipment seçip burada ekstradan bir ücretlendirme ödeyeceksiniz. Şimdi gönderim maliyetlerini bir inceleyelim tekrardan. Şimdi bakın, one ship, yani tek bir depoya gönderimi seçtim ve biz aslında Central Amerika'da olduğumuz için, yani Texas'tayız. Amerika'nın ortasında bir yerde olduğumuz için ben Central seçeceğim. Yani bize daha yakın olan bir noktayı seçeceğim. Bakın, tek bir depoya gönderdiğimizde 65 dolar gibi bir maliyet çıkıyor. Şimdi bakın, 3 farklı depoya gönderdiğimizde burada 54 dolar gibi bir maliyet oluştu. Şimdi 4 farklı depoya gönderdiğimizde bakalım. Yine 54 dolar ödedik. Yani tek bir yere gönderdiğimizde 65 dolar, 4 farklı yere gönderdiğimizde 54 dolar ödüyoruz. Bunun nedeni de şu şekilde: biz tek bir yere göndermek istediğimizde Amazon bize biraz daha uzak bir noktaya göndermemizi istiyor bütün ürünleri. Ama 4 farklı shipment yaptığımız zaman, 4 farklı yere göndermek istediğimiz zaman Amazon bize çok yakın depolara da ürün göndertebiliyor. Böyle olduğu zaman aslında daha düşük maliyetlerle de gönderim yapmış olabiliyoruz. Peki Amazon bu fee'leri nasıl belirliyor? Yani işte ürün başına 34 cent, 24 cent, 20 cent ya da ne kadar ödeyeceğimizi Amazon nasıl belirliyor? İsterseniz bir de o kısma bakalım. Şimdi bu noktada arkadaşlar, fee bu maliyeti belirlerken aslında Amazon'un dikkat ettiği 4 farklı şey var. Bunlardan bir tanesi işte ürünün boyutu, diğer ürünün ağırlığı, bir diğer madde kaç farklı depoya gönderdiğiniz, bir de Amerika'nın ne tarafında, hangi yakasında bir depoya gönderdiğinize göre 4 farklı şeye bakarak size bir maliyet çıkarıyor. Şimdi verdiği maliyet, aslında maliyet chartını bir inceleyelim. Şimdi eğer ürününüz small standartsa ve 16 onsun altındaysa tek bir depoya gönderdiğiniz, yani minimal shipment'ı seçtiğiniz durumda 21 cent ile 30 cent arasında bir maliyet ödüyorsunuz. Bu işte gönderdiğiniz depoya göre değişiyor aslında, ne tarafta gönderdiğinize göre değişiyor. 2 veya 3 depoya gönderdiğiniz durumda 12 cent ile 21 cent arasında, 4 depo ve üzerine gönderdiğinizde zaten herhangi bir fee yok. Yine large standartta gördüğünüz gibi 23 cent ile 34 cent arasında tek bir depoya gönderirsiniz. 13 ile 24 arasında yine 2 ve 3 depoya gönderirsiniz. Bu ağırlığa göre değişiyor. Yine large ve bulky'lerde de 55 centten başlayarak aslında 6 dolara kadar bu fee değişebiliyor. Extra large ürünlerde bu fee yok arkadaşlar. Yani extra large ürünler için bu fee geçerli değil. Evet, Amazon fee'yi bu şekilde belirliyor. Bu fee ile alakalı aslında dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Onlardan bahsedeyim.
Şimdi biz önceki yıllarda shipmentlarımızı, kargolarımızı gönderirken aslında birkaç farklı işlem yapıyorduk. Bunlardan bir tanesi kargoları oluşturuyorduk, kargo planlarını oluşturuyorduk ve atıyorum işte 3 farklı depoya göndermemizi istiyor Amazon. Biz sadece bir tanesini gönderiyorduk. Geri kalan 2 taneyi göndermiyorduk. Bu tabii biz bunu neden yapıyorduk? İşte sezon, yani çok fazla ürün göndermemiz gerektiği zaman biz 3-4 farklı shipment yapıyorduk ve aynı depoya giden bütün ürünleri aslında toplayıp bir tıra doldurup bir işte tıra doldurup gönderiyorduk. Böylelikle aslında gönderim maliyetleri çok çok düşük oluyordu. Tabii Amazon artık bu yeni fee ile birlikte bu açığın da aslında önüne geçmiş oldu. Ve Amazon artık diyor ki eğer siz kargo planı yaptınız ve 4 farklı depoya göndermeyi seçtiniz. Ama atıyorum 2 tanesini veya 3 tanesini göndermediğiniz durumlarda ben size bu fee'yi tekrar uygulamaya devam edeceğim. Yani şöyle anlatayım. Siz 4 farklı depoya göndermeyi seçtiniz ve herhangi bir ücret ödemeyecektiniz. Ama siz sadece bir tane depoya gönderdiniz. Amazon sadece o depoya gönderdiğiniz ürünler için atıyorum işte 1000 tane ürün gönderecektiniz ve bir tane depoya 600 tane ürün göndermeniz gerekiyor. Siz sadece o 600 taneyi gönderdiniz. Amazon bu durumda siz sadece bir depoya göndermişsinizcesine bu fee'yi tekrar uyguluyor size ve o 600 tane ürün için işte mesela burada Small Standard'dan 600 tane ürünü gönderdiniz. Geri kalan 3 tane shipment'ı göndermediniz. Amazon size 21 cent ile 30 cent arasında bu 600 tane ürün için ekstradan bu maliyeti tekrar yansıtıyor. Buna ek olarak bir de inbound defect fee gibi bir fee size yansıtıyor. Onu da şöyle gösterelim. Bu inbound defect fee'yi de yine tabii shipment planı oluşturduğunuz ve birkaç ayağını göndermediğiniz bu durumlarda veya shipment'ları Amazon depolarına göndermek için sizin domestic'te 45 gün, yani Amerika içinden yaptığımız gönderimlerde 45 gün, Amerika dışından yaptığınız gönderimlerde de 75 gün var. Bu zaman dilimi içerisinde eğer Amazon depolarına ulaşmazsa size ekstradan bu fee de yansıtıyor. Ama gördüğünüz üzere aslında çok yüksek bir fee değil. Yani gördüğümüz en yüksek sayı ürün başına 7 cent gibi bir maliyet. Ama yine böyle ekstra bir maliyet daha var. Bunu da bilmekte fayda var. Evet, tabii şimdi bu fee'den kurtulmanın bir yolu yine aslında Amazon'un kendi bize aslında sunduğu çözümlerden bir tanesi. Amazon Warehousing and Distribution sistemi kullandığımız durumda Amazon bizden ekstradan bu placement fee'yi almıyor. Biz bu Amazon Warehousing ve Distribution sistemi biz bugüne kadar kullanmadık. Bu sistem aslında Amazon'un bir nevi işte 3PL'i, yani third party deposu gibi düşünün. Siz ürünleri normal aslında bir 3PL'e ya da bir ara depoya gönderir gibi Amazon deposuna gönderiyorsunuz. Amazon daha sonra işte kargoların yapıldığı ana deposuna sizin ürününüz bittikçe bu ara depodan ana depoya ürünleri çekiyor. Aslında Amazon Warehousing ve Distribution System'da bahsedilen sistem bu. Eğer bu sistemi kullanıyorsanız Amazon sizden ekstradan bir placement ücreti almıyor. Biz kendi gönderimlerimizde, yani bizim bugüne kadarki aslında bu yeni maliyetle alakalı deneyimimiz aslında çok da kötü değil. Çünkü biz bugüne kadar yaptığımız gönderimlerde hemen hemen bu fee'yi hiç ödemek zorunda kalmadık. Genelde eğer biz bu fee'yi ödememiz gerekiyorsa ya işte kutuları bölüyoruz. O da sadece bir iki defa yapmamız gerekti. Sadece bir tane shipment'ta hiçbir şekilde bu fee'den kurtaramıyorduk. Sadece işte bir ürün göndermemiz gerekiyordu ve ondan sadece 40 unit göndermemiz, 40 adet göndermemiz gerekiyordu.
Hiçbir şekilde bu fee'den kurtulamayınca o 40 tane ürünü shipment'tan çıkardık. Çıkardıktan sonra Amazon bize tekrar 4 farklı depoya gönderme seçeneğini verdi. Böylelikle yine ürünleri herhangi bir ekstra bir ücret ödemeden gönderdik. Sadece o 40 tane ürünü ayrıca gönderip onlara da işte ürün başına 25 cent gibi bir maliyet ödemiş olduk. Evet arkadaşlar, bu Amazon'un yeni Inbound Placement Service Fee'si bu şekildeydi. Bu fee ile bu maliyetle alakalı herhangi bir sorunuz olursa yine videonun altından veya info@privatelabelguides.com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Yine her zamanki gibi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.